İlim dünyavi bir kazanç amacıyla da elde edilmez. Onunla Allah'ın rızası kazanılmak istenir. Ahiret elde edilmek istenir. Niceleri var ki asrımızda olsun, kadim tarihte olsun, ilmiyle dünyasını imar etmeye çalışmıştı. Dolayısıyla ey dostlar, ey kardeşler, dünyamızı ve ahiretimizi imar etmek ve temelini sağlam kurmak istiyorsak, ilimde ihlas sahibi olacağız, ilmimize değer vereceğiz, ilmimizle amil olacağız. Sahih akidenin, sahih sünnetin ve güzel edep ve hayanın peşinden ayrılmayacağız. Abdullah İbni Mesud'un, o güzel sah- sahabenin, o güzel müçtehidin, imamın sözüne başlamadan önce yemin ettiği, sonra da şöyle dediği rivayet olunmaktadır. Bakınız, vallahi Bedir günü sizden biri hilali karşısında görüyor ya, onun gibi kıyamet gününde de Allah'ı yani Rabbini görecektir. Allah, ey Ademoğlu, seni benden aldatan nedir? Mâ garrake rabbuke. Seni benden aldatan, uzaklaştıran nedir ey Ademoğlu, ey insan diye soracaktır. Seni ne aldattı diye soracaktır. Öğrendin peki neden amel etmedin, uygulamadın diye ona soracaktır. Neden peygamberlere icabet etmedin diye ona soracaktır. İşte o zaman ne cevap verecektir? Bu rivayet İbn Mübarek'in Zühd'ünde, Tabarani'nin de Kebir'inde rivayet olunmaktadır. Bu sadece kısa anıda Abdullah İbni Mesud bize ihlaslı olmayı, öğrendiklerimizle amel etmeyi, amel etmediğimiz takdirde ilmimizin bize gereğinin olmadığını, mahşer gününde ilmimizin yüzümüze çarpılacağını hatırlatıyor değerli kardeşlerim. Allah sizleri ve bizleri muhafaza eylesin.
على ما نشكي وانت عالم بحالي، على ما نشكي وانت عالم بحالي، ما دمت راضي ما بحالي رضيته. صبر ولو ذوق الصبر يا غياثي، يلي بليت أيوب واللي شفيته. صبر ولو ذوق الصبر يا غياثي، يلي بليت أيوب واللي شفيته. على ما نشكي.
İlim talebesinin çalışması bir cihat hükmündedir. Allah yolunda nasıl göğüs göğüse düşmanla vuruşmak gerekliyse, ilim talebesinin de ilim öğrenmesi bir cihat hükmündedir. Tabi bazı Müslümanlar cihadı sadece düşmana karşı cephede savaşmak olarak görüyor. Bu ise eksik bir görüştür. Allah rızası için bu görüşü eksik görmemeli. Aynı zamanda ilimle davet etmenin, ilimle aydınlatmanın, şirkten, küfürden, bidatten sakındırmanın da bir cihat olduğunu görmelidir. Zira Kur'an'da Allah daha henüz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'la cihad et derken, Kur'an nedir? İlimdir. Ayetle onlarla cihad et derken bunu hatırlatmıştır. Henüz daha Medine günlerine gelinmeden önce Mekke'de Allah Kur'an'la cihad etmeyi emretmiştir. Bu gerçekleri de bu dostlarımızın mutlaka görmeleri gerekiyor.
على ما نشكي وانت عالم بحالي، على ما نشكي وانت عالم بحالي، ما دمت راضي ما بحالي رضيته. صبر ولو ذوق الصبر يا غياثي، يلي بليت أيوب واللي شفيته. صبر ولو ذوق الصبر.